Sanayi tipi güzellik merkezimize hoş geldiniz. Kalıcı makyajla ilgili size tiyolar vereceğim. Yüzünüzün parlak ve canlı gözükmesi için, fark edilmek için yüzünüze fosfor çekebilirsiniz mesela. Böyle göz altlarınıza böyle ince fosfor çekerseniz herkes sizi fark eder. Gece bile. Kimsenin bilmediği göz altları için, rimeller için balata tozu. Balata tozunu gözünüzün altına sürdüğünüz zaman şöyle, şöyle. Heh. Mesela yüzünüzde pütürcükler var. Ne bileyim işte istenmeyen lekeler var. Bunları normal pamukla falan çıkartamazsınız. Bunu tel fırçayla siyah nokta bantları falan var, satılıyor. Hiç gerek yok. İzola bantı çekiyorsunuz yüzünüze. Komple 10 dakika sonra çarp çektiğin zaman siyah nokta miyah nokta kalmıyor. Yüzünüze rutuş yapacaksınız. Gidiyorsunuz bir kaportacı veya boyacıya. Diyorsunuz ki ben rutuş boyası almak istiyorum. Mesela rutuş yapacaksınız yüzünüze, işte belli noktalarınıza. Bu belli yüz kodunuzu söylüyorsunuz. Herkesin bir yüz kodu vardır. Yüz kodunu boyacıya söylüyorsunuz. Size rutuş için, yüzünüz için, rutuş için, makyaj için istediğiniz renk kodunu verebiliyor. Herkesin kullandığı şeyleri kullanmayın. Özel olun. El ve yüz temizliği için 19 litrelik selülozik tiner alırsanız biraz daha hesaplı olabilir. Yüzünüzü kesinlikle başka ürünlerle temizlemeyin. Diş beyazlatıcıyla uğraşıyorsunuz. İşte şu mu olur, bu mu olur, vay şudur, budur. Ne gerek var? Dişli. Dişliyi böyle dişinize sürtüyorsunuz. Dişleriniz beyaz. Zaten bunlar da ondan dişli. Anladınız mı? Yani dişli, eskiden niye dişli demişler buna? Yeşil oje veya işte ne bileyim yeşil göz altında rimel falan kullanmak isteyenler antifriz yeşil kullanabilir. Tarifini veriyorum. Bir ölçek antifriz, biraz hidrolik yağ, ayakkabı boyası siyah. Her evde olması gereken WD-40. İyice karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ne oldu lan? Bir sürü para verip zincir seti falan alıyorsunuz işte aksesuar olarak. Alın size zincir seti işte. Ah, tak bunu boynuna. Masaj salonlarına gidiyorsunuz. Bir sürü para veriyorsunuz. Klima motorunun balata tozunu sürdünüz. Hiç bedava. Göz altlarınızda. Bunları yayacağız tabii. Mesela allık. Yüzünüzü allık yapacaksınız. Allık pembe, kahverengi ton vereceksiniz yüzünüze. Ne yapıyorsunuz? Paslı çekici buralarınıza yediriyorsunuz. Alnınıza. Hatta çekici komple sürebilirsiniz. Mesela çekici niye uçları sivri mi? Burun bölgesine. Bak ne güzel oldu. Dediğim gibi fark edilmek istiyorsunuz. Geceleri gözükmek istiyorsunuz. Herkes sizi fark etsin istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yüzünüze fosfor çekebilirsiniz mesela. Şu göz altlarına veya alnın şurasına reflektör gibi fosfor çekip Parlaklıkta sağlayabilirsiniz. Mesela şöyle yapabilirsiniz mesela. Eskiden Seyyal Taner yapardı. Nereden bilirdim? Bilmez olaydım. Nereden bilirdim? Görmez olaydım. Niye siyah nokta bantlarına bir sürü para veriyorsunuz? Siyah nokta bant işte. Bu izola bant niye siyah sizce? Her bant şeffaf. Niye izola bant siyah? Çünkü siyah nokta bantıdır bu izola bant. Yapıştırıyorsunuz siyah bölgelere. Bekliyorsunuz 10 dakika. Çekiyorsun. Cart, siyah noktalar hep burada. Yüzü böyle kartlaşmış insanlar da makyaj yapma hakkı var. Ne yapıyoruz? O yüzden yüzü kartlaşmış insanlar tel fırçayla yüzü aşağıdan sağa sola sakın yapmayın. Yukarıdan aşağı tel fırçayla yüzünüzü temizleyebilirsiniz. Az önce de bahsetmiştik. Yüz gerdirme operasyonlarına bir sürü para veriyorsun. Ne gerek var? Bunu böyle erkekseniz bıyığınızın köşesinden kelepçeyi geçiriyorsunuz. Kulağınızın arkasına çekiyorsunuz. Biraz sonra göstereceğim ben bunu. Ha baktınız yüzünüz kocaman. Ne yapıyor? Kelepçeleri birleştiriyorsunuz. Kelepçeleri birleştirdikten sonra bakın yüz gerdirme 2 dakikalık iş. Bunu böyle alıyorsunuz kelepçeyi kulağınızın arkasından. Yüzünüzü böyle gerdiriyorsunuz. Kış günlerinde sabah otobüs durağında beklerken yüzüm dondu falan filan diyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yüzünüzü az bir şey pamukla antifriz sürüyorsunuz. Yüzünüz gerçekten donmuyor yani. Ben bunu denedim. Dağda taşta kaldığım için ben bunu denedim. Genç kalmanın sırrını her adam bilmez. Biz sanayiciler biliriz. Akşamdan mesela işten geldiniz. Radyatörünüzü ne yapıyorsunuz? Radyatörünüzün suyunu alıyorsunuz. Sabahları yüzünüzü radyatör suyuyla yıkıyorsunuz ki genç kalın. Bunu kimse bilmez. Bakın size yemin ediyorum. Elleriniz mesela sertleşti. Krem sürüyorsunuz. Ne gerek var? Motor yağına, özellikle 20-50 motor yağına elinizi sokun. 5 dakika bekleyin. Böyle ovuşturun iki elinizi. Eğer eliniz pamuk gibi olmazsa gelin yanıma. Hatta suratıma bile tükürebilirsiniz. Alternatifiniz yok. Durumunuz da iyi değil. Ne yapıyorsunuz? Bir göğüs parlatıcı alıyorsunuz. Deri parlatıcı. Ne yapıyorsunuz bunu? Yüzünüze sürüp bir parlaklık sağlayabiliyorsunuz. Yüzünüze pamuk vesaire bir şeyler sürmenize gerek yok. Yüzünüzü üslubuyla temizleyebilirsiniz. Her türlü yedek parçacı da bulabilirsin. Gördün mü? Kalıcı makyaj, kalıcı makyaj diyorsunuz. Bu dediklerimi uygulayın. 6 ay yüzünüzden çıkarsa adam değilim ben. Güzellik salonlarında veya işte estetisyenler yüz gerdirme falan yapıyor. Biz yüz gerdirmeyi plastik kelepçeyle yapıyoruz. Profesyonel bir şey istiyorsanız o da var. Zincir ve gergi bilyesi seti. Bunu sağ yanağınıza, bunu da sol yanağınıza yapıyorsunuz. Bu işin püf noktası şu. Makyaj yaptıktan sonra kesinlikle aynaya bakmayın. Aynaya bakarsanız aynalar yalancıdır. Onun için ne yapıyoruz? Krom tencereye baktığınız zaman, bakın gördünüz mü? Krom tencereye bakacaksınız. Krom tencere her zaman doğruları söyler. Ojelerinizin çıkmasını istemiyorsunuz. Ne yapacaksın? Sprey boyalar var. Alacaksın parmaklarını böyle boyayacaksın işte.